Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünden itibaren sizlerle idecad versiyon 10'un eğitim setine başlayacağız. Umarım hepimiz için faydalı bir set olur. Şimdi ilk önce idecad programımızı açıyoruz. Şöyle açtık, karşımızda yeni proje şablon ya da eski açtığımız projeler varsa onları açmamızı istiyor. Biz yeni proje dedik. Buradan arka planı seçip değiştirebilirsiniz. Beyaz arka planı seçtim ben ve projemizi açtık. Şöyle programımızı açtığımızda şu menüler karşıladı bizi. Bu menüleri tek tek girip anlatmayacağım. Vakti geldiğinde onları kullandığımızda anlatacağım sizlere. O yüzden şimdilik buralara geçiyorum. Eğitim setimiz boyunca çizeceğimiz projemiz şu olacak arkadaşlar. Bir tane villa projesi, bodrum kat, zemin kat ve normal kattan oluşuyor. Şöyle bir villa projemiz. Bunu da açıklamalar kısmında sizinle paylaşacağım. Siz de oradan indirip kendi bilgisayarınızdan kullanabilirsiniz projeyi. Şimdi idecad programına geçtiğimizde ilk önce akslarımızı çizerek başlayacağız programa, projemize. Şöyle aks komutuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi akslarımız geldi. Yatay, yatay aks, dikey aks ve eğik akslarımız var. Şöyle yataydan başlayalım. Herhangi bir tane başlangıç noktası seçiyoruz. Şöyle şurası olsun. Sonra projeden ölçülerimize bakacağız. Bodrum kat için bakın 300, 440, 260. Şuradan 300'ü seçip aks offset diyebiliriz. Ya da bakın şurada imleç şurada olduğu için önce ESC tuşuna basıp 440 deyip Enter'a basabiliriz. Ya da 260 Enter'a basabiliriz. Şuradan herhangi bir ölçü yoksa yine girip aks offset'e de basabilirsiniz. Hiçbirinin farkı yok. Hepsi çizer akslarımızı. Bir de 400 var. Şuradan da 400 dedim. Ve aks offset dedim. Şöyle yatay akslarımız tamam. ESC tuşuna basıyorum imleç şuradan çıksın diye. Sonra boşluk tuşuyla aksın yönünü değiştiriyorum. Yine dikey yöndeki başlangıç noktamı seçiyorum. Sonra projemizden ölçülerimize bakıyoruz. Bakın 400, 300 ve 500. 400 offset dedim. Sonra 300 enter, 500 enter. Tekrar baktım. 300, 500. Şuradan tekrar 300 offset dedim. 500 offset dedim. Ve dikey yöndeki aksarımı da çizmiş oldum.
Şimdi aks ayarlarından bakın genel ayarlar kısmından aksın adı, rengi, sol delta, aks sınırlarını uzat dediği kısım şöyle şurası bizim bir kontür alanımız var. Şu gri alan çizim alanı diye geçiyor. İstediğimiz ölçüde aksları uzatabiliriz burada. Bakın akslardan aks ayarları kısmına girdim. Bakın şunlara eksi 100 dedim. Eksi 100 dedim. Bakın şu çizeceğim yeni aksın boyu diğerlerine göre daha kısa olacaktır. Aks sınırı dediği şey bu, bazen işinize yarayabilir. Yine onun dışında aks ayarlarına baktığımızda şunları tekrar sıfırlayalım. Etiket ayarları kısmından etiketin yarıçapı, yüksekliği, rengini vesairesini buradan değiştirebilirsiniz. Bilgi yazısı, şunlar değişmiyor. Şunları eklersek değişir, o yüzden girmeyelim. Birimler kısmında da yine metre mi, santimetre mi, milimetre mi ya da başka herhangi bir ölçüde mi çalışmak istiyorsunuz? Bunları değiştirebilirsiniz. Onun dışında eğik aksımız vardı. Bakın şu aksını değişmemiş. Bunu 0 dedim, 0 dedim ve tamam dedim. Bakın eski haline dönmüş oldu. Şimdi bir de eğik aksımız var, ona da bakalım. Şöyle boşluk tuşuyla değiştirebiliyorduk. Bakın şu an eğik kısımda, şu an yatay, şu an dikey, tekrar eğiğe geldik. Eğik aks kısmında bir başlangıç noktası seçiyorsunuz. Bir de bitiş noktası seçtiğinizde aksımız eğik olacaktır. Ya da yine bir başlangıç noktası seçip açı girerseniz tekrardan aksımız eğik olacaktır. Mesela 75 dedim. Enter dedim. 75 derecelik bir açıyla aksımı çizdi. Tabi bunları belirlerken açıyı nereden aldığınız önemli, yönü önemli. Ona göre dikkat edin. Eğik akslarımız da böyle. Yine yay aksımız var. Şöyle şurası orta noktası. İlk seçtiğiniz orta noktası oluyor. Şurası başlangıç olsun. Şöyle bir bitiş noktası seçtiğimizde bakın eğik aksımız olmuş oldu. Yine aynı şekilde tekrardan orta nokta seçtik. Şurası başlangıcımız olsun. Şurası da bitişimiz. Yönü bu şekilde değiştirebilirsiniz. 3 noktadan eğik aksımız var. Onu da şöyle başlangıç, bitiş ve orta noktasını seçtiğimizde değişiyor. Aşağı ya da yukarı yönde istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Onun dışında bir de kontür sınırımız var. Şuradan bakın kontür hesapla, kontür vesaire. Kontür çizgisine girdiğimizde kontür dediğimiz şey bir nevi çizim alanımız oluyor. Akslarımız bakın şu 5 aksı bir de 11 aksı tam kontür çizgisi üstünde. Bunların şöyle kenarında falan yapacağımız kolonlarda, kirişlerde vesairede bunlar ya görünmez ya da çiziminde sıkıntı yaşarız. O yüzden kontür alanını genişletmemizde fayda var. Projenin büyüklüğü veya küçüklüğüne göre kontür alanını büyütüp küçültebilirsiniz. Şöyle bir tane başlangıç noktası seçtim. Dikdörtgen olacak şekilde onu çevreliyorum ve kapattım. Bakın kontür alanımız genişledi, aksarımız genişledi. Şu eğik aksarı, şu yay aksarımızı siliyorum. Şöyle seçip delete'ye basabilirsiniz. Aks etiketi taşı var. O da bazen işimize yarayabiliyor. Çok yakın akslarımız varsa misal şuraya aksı seçtim. Ölçüsünü 25 gireyim mesela, enter dedim. Bakın şu etiketler iç içe girmiş. Onları şuradan ya aks komutuna basıp şuradan aks etiketi taşı var ya da şuradan aks etiketi taşı var. İkisi de aynı, fark etmiyor. Şöyle onu seçip biraz sağa, diğerini seçip biraz sola taşıyabiliyorsunuz. Projenin karışıklığını önlemek için. Yine aynı şekilde bazen arada akslar atabiliriz ya da unutabiliriz. Onları da şu şekilde atabiliriz. Misal şuradan itibaren 1 metrelik bir aksımız varsa şu aksı seçiyorum. Bu artık benim referans noktam oluyor. Aks komutuna tıklıyorum. Şuradan gelip yüzü seçiyorum. Şuradan aks offset dediğimde şuradan itibaren 1 metrelik bir aks atacaktır. Ya da yine aynı şekilde bu sefer bunun bu tarafına 1,5 metrelik bir aks atmak istiyorsam tekrar bu aksı seçiyorum. Bu benim referans noktam oluyor. Aks komutuna giriyorum. Eksi 150 diyorum. 1500 dedim. Ve aks offset diyorum. 1,5 metrelik aksımı gördüğünüz gibi atmış oluyor. Bazen bunlar projelerde işimize yarayabiliyor. Ekstra akslar, o yüzden bunu bilmeniz lazım. Onun dışında herhangi bir aksı taşımak istiyorsanız o aksı seçiyorsunuz. Şuradan çizimler kısmından taşı komutu var. Bakın şurada aksı herhangi bir yerinden seçip eğer noktamız belli ise direkt getirip o noktaya bırakıyoruz. Misal bakın şurada bir noktamız var misal. Geldik oraya bıraktık. Ya da noktamız belli değilse tekrar taşı komutuna dedik. Şuradan itibaren yarım metre taşıyacaksak bakın dx, dy, dz. X yönünde taşıyacağız. Ölçüler metre cinsinden 0.5 dedim ve bitir dedim. Gördüğünüz gibi aksımız yarım metre taşındı.
Tekrar eski haline getirelim. Projemizin akslar kısmı hazır. Bir sonraki videoda kolonlardan devam edeceğiz. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa da yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.